Merhaba arkadaşlar. Şimdi İzmir Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. İlk önce botanik bahçeyi göreceğiz. Hadi gelin gezelim. Bakın burada bir sürü çiçekler var. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Her yer bitki dolu. Arkadaşlar.
Onun için diyorum niye nerede kaldınız diye.
Derisi var geliyor.
Şu an
O ünlü fenomen Yağmur Elçin değil mi?
Arkadaşlar Arkadaşlar şuna bakın. Bu yılan. Diline bak.
Baba nereye gidiyor? İzmir'den çok uzaklaşmayın şimdi korkarım ben.
Ölü mü acaba? Ölmüş olabilir mi? Arkadaşlar şimdi başka nereye gidiyoruz? Bakın şimdi derisini değiştirmiş. Şu uzun olan şey derisi. Kendisi de şu arkada bakın. Çok korkunça benziyor. Bu da onun üstüne geçtiği ağaç. Arkadaşlar bir tane daha yılan var. Bu hepsinden büyük. Acaba uyuyor mu? Arkadaşlar herhalde uyuyor çünkü hiç ses çıkarmıyor. Bakın burada da var. Çok korkunç değiller mi?
Derisini sormuyor. Bak burada iki tane kafa var. Bak bir yanında bir burada. Bu iki tane yılan demek. Bu taraftaki yavruyla
Korkunçlar. Arkadaşlar bakın bu da hareket ediyor. Diline bakar mısınız? Bu sapsarı, bu da çok uzun. Bakın dilini görüyor musunuz?
bu da boğa yılanı.
Boğa yılanı bu. Çok uzun bir yılan.
Albino piton. Albino piton yılanı da.
Almina Pito yılanı. Çok korkunç. Arkadaşlar bakın yılanları göstermiştik. Şimdi rengarenk bir papağan var. Kuyruğu çok uzun. Şu an kendini şu an e, kaşıyor vücudunu. Çok güzel aslında. Yılanlar kadar korkunç değil. Çok güzeller. Burası hala botanik bahçeyi bitiremedim.
Toparlıyorum bak hele. Bak hele hiç, hiç toparlıyorum. Toparlıyorum bak.
Çok güzel her yer.
Toparlıyorum.
Arkadaşlar bakın burada da timsah var. Şu an iki tane timsah görebiliyorum. Belki bu suyun içinden timsahlar olabilir. Bakın yatıyorlar. Korkunçlar. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bir de bunlar bir de yiyormuş. Arkadaşlar şimdi başka e, hangi hayvanlar var onlara bakacağız.
Dilek de demek ki burası her taraf bak para dolu.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel balıklar var. İçinde hep paralar var, görüyor musunuz?
Dilek havuzuna benziyor.
Dilek havuzuna benziyor. Elleyeyim mi suyu? Arkadaşlar çok büyük değiller mi? Bence bu paraları dilek olarak atmışlar. Çok güzel. Balıklar çok büyük.
Bir tane de ben atacağım.
Arkadaşlar şimdi ben de atacağım. Ve dilek tutacağım. Tutuyorum. Atıyorum. Güzel mi attım? Attım. Bakın param orada. Arkadaşlar şimdi Ela attı. Çok güzel. Arkadaşlar az önceki timsahları şimdi daha yakından gösteriyoruz. Bakın. Çok korkunçlar. Acaba vursak bakarlar mı? Duymuyorlar. Arkadaşlar şimdi kocaman bir kaplumbağa var. Aslında kamerada küçük görünüyor ama aslında çok büyük. Bakın kıpırdamıyor. Yumurtlamış olabilir.
Yazıyor üzerinde. Buralara bakarsan görürsün. Bak kırmızı ara papağan.
Bakın karşıda da var bir tane. Suyun içinde de var. Bence bunlar korkunç değil.
Hadi geç.